Merhaba arkadaşlar. Altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. Yedili plase için plasenin birinci ayağında dokuz numara yeterli. Plase için dokuz numara yeterli. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak altı dokuz üç. Birinci ayak altı dokuz üç. İkinci ayak. İkinci ayak hepsi sıralamam altı sekiz dört bir beş iki üç yedi. Üçüncü ayak. Üçüncü ayakta beş numara tekimiz. Üçüncü ayakta beş tekimiz. Dördüncü ayak iki sekiz bir on beş on iki on bir. Beşinci ayak dokuz bir. Beşinci ayak dokuz bir. Son ayak dört üç on iki iki bir yedi. Son ayak dört üç on iki iki bir yedi. Hamburg tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.